Merhabalar, D R D Motorbikes'ten Fatih ben. Bugün sizlerle SPIDI'nin Tour Evo ceketiyle beraberiz. Gündelik hayatta ve tur amaçlı kullanabileceğiniz SPIDI'nin ceketi dirsek ve omuzlarda level iki korumayla geliyor. Aynı zamanda göğüs ve sırt koruma ekleyebileceğiniz yerler de mevcut. Ceketimiz kordura kumaş detaylı. H iki alt membran üzerinde mevcut. Ceplerimiz, kollarında hava girişleri mevcut. Aynı zamanda arka tarafta çıkışlar da mevcut. Bilek de ayarlanabilir. Ee, işte mevcut. Dirsek ve biceps kısmında da ayarlanabilir kemerleri mevcut. İçerisinde termal astarı mevcut. Termal içliği de çıkarttığınız zaman, e, sonbahar, bahar havalarında da kullanabilirsiniz. Gece sürüşlerinde görünürlüğünüzü sağlayacak reflektör detayları mevcuttur. Spidi Tour Evo ceketimizin üç farklı rengi de mevcuttur. Bu ceketi Ataşehir ve Hasanpaşa mağazalarımızdan ve internet sitemizden inceleyip satın alabilirsiniz. Sizlere keyifli sürüşler dileriz.